Güzel vampir geldi. Oh, oh, sakın o. Yonca sen mi vampir? Yonca. Heh, Yonca. Yonca bak. Oyundan çıktın, elendin. Elendin Neşeli. Neşeli elendin. Pamuk ya. Şans var ya. Şimdi köylüler Yonca'yı bulunca mı ben kazanacağım? Evet. <laughs> Hadi bay bay. Bay bay. Uf. Ay sabah oldu. Ay sabah oldu. Ay köylüler geldi. Bir dakika, herkes bu. Benim abim nerede? Benim abim nerede? Hümeyra, benim abim nerede? Kız ben bir şey yapmadım abi ya. Ay bunlar yine geldi. <laughs> Kız bir dakika, herkes burada. Aa, ben de Violet geldi. Ay geldik geldik, ışınlanarak geldik. <laughs> Görmez alırdık. Bakın. Gerçekten görmez onlar. <laughs> Yonca da buradaymış. Hümeyra da burada. Demek ki de. Kız Neşeli nerede? Neşeli nerede? Neşeli nerede? Sen. Dur, not da bırakmış, dur. Buldum. Ay. Artık benden bu kadar. Şimdi bak. Şimdi sen mi yaptın beni? Ya kızım ben de yapayım yani. Neşeli'yi ben seviyorum zaten. Neşeli'nin mutasyon halini de seviyordum. Yani sen mi yaptın? Karşına en yakın kişi sendin. Ben yapmadım. Sen de yapmadıysan. Ben de Violet. Yonca. Yonca. Yonca sen mi yaptın? Ya ben yapmadım ya. Allah. Ben yapmadım. Sen neredeydin Yonca? Evimde uyudum. Vampirin gelmesini bekliyordum, gelmedi. Şu an herkes olabilir. <laughs> Sen değilsin değil mi? Bak gerçekten değilim. Yani ben Neşeli'yi çok seviyorum ya. Tamam. Ben de Violet. Ay ben değildim vallahi evimde. Şeker yapıyordum ben. Violet sen yapıyordun. Kesin sensin. Kızım ben değilim. Güzel bir uykusunu yatıyordum. O anda da vampir gelmiş işte. Neşeli de eğlenmiş. E şimdi kim yaptı? Yonca yapmadıysa, ben de yapmadıysam, Violet yapmadıysa, <laughs> ben de yapmadıysam, sen de yapmadıysan kim yaptı diye biriniz yalan söylüyor. <laughs> Abi oy vererek ben Hümeyra'ya verdim.
Ben <laughs> de sana vereceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Kesinlikle şeker yaptı. Yani ben bilmiyorum. Ben kimseye vermeyeceğim. Ya da ben bir artı veriyorum arkadaşlar. Ben de veriyorum. Hepimiz bir bir olduk şimdi. Ben de şeker <laughs> verdim. O da ona verdi. Ben de Violet'e verdi. Violet de ben de verdi. Yonca sana kimse vermemiş. Ha? Hepimiz bir oy aldık. Yonca sen kime veriyorsun? Kimse vermiyor. <laughs> Şimdi bir tane köylü elemeyelim bari. Tamam, şimdi ne yapacağız? Yine gece olacak, vampirlerimiz mi verecek? Bari yanlış onarımı yapalım. <laughs> Şimdi oylamada köylü bile olsak eleniyoruz abi. <laughs> Neyse o zaman artık <laughs> vampir gelsin. Umarım bizi elemez yani bak. Bak bak <laughs> yani kendimi koruyacağım. Şeker. Artık bundan sonra tekiz. <laughs> Sen değilsin değil mi? Değilim. Ay bilmiyorum şu an. <laughs> Mila kesin Mila Mila Mila. Ay bak kaçıyorum. Arkadaşlar yani şimdi buraya mı geldim? Arkadaşlar ya ben köylü olduğuma göre ben çok şüphelenmiyorum Violet'ten hiç. Yani Yonca'dan biraz olabilir. Ben tek Yonca ve şekerden şüpheleniyorum ama şeker ondan acayip şüpheleniyorum arkadaşlar. Çünkü kendi kardeşini eritebilir yani. Yani dikkatli çıkmamış için kendi kardeşini ellemiş olabilir. Yani o vampirse yani kendi kardeşini ellemiş olabilir dikkat çıkmamak için. Ya bence şeker vampir ya. Çok ona vereyim. Ben de şeker şeker. Yani neşeli elinde zaten. Ama şüphelenmenin için elinde dedim ki kesin şekermiş. Kesin şeker. Ay zaten 6 kişiydi. Şimdi de Neşeli gitti. 5 kişi kaldık. Yani 4 tane köylü var aramızda. Ve bir tane de köylü benim. Ve bir tane vampir var. O vampir de şeker. Kesin şeker, şeker, şeker. Ya oylama yapalım artık. Şekere verin ya. Abi evi de ben değil mi verecektim? Ne yapacağım? Neyse şu çikolatayı yiyeyim ben de. Dondurma yapayım kendime. Ay, ay çok kolay ya. Ya şu suyu içeyim de sonra.
O zaman ne yaparım? Heh. Ay çok kolay. Ben de. Sen öldün mü? Evet. Ya. Ben eğlenmek istemiyorum. Neyse. Evet, hiç bilmiyorum ya.